Anlatım bozukluğunda anlamla alakalı diğer bir başlığımız sözcüğün anlam ve görevine uygun yerde kullanılmaması. Şimdi bir sözcük cümlede yerli yerinde kullanılmalı, yoksa cümlede değişik bir anlam çıkmasına yol açabilir. Anlatmak istediğinizin tam tersi ya da anlatmak istediğinizden farklı bir anlam ortaya çıkabilir. Hatta türünde de değişiklik olabilir. Yani ismi niteleyip sıfat olması gerekirken fiili niteleyip zarf gibi de görülebilir, e, algılanabilir. O yüzden her sözcük cümlede anlam ve görevine uygun yerde kullanılmalı. Kullanılmamışsa anlatım bozukluğu ortaya çıkar. Şimdi bu hepinizin bildiği, yani eczanelerin kapılarında gördüğümüz işte ağrısız kulak delinir. Bakın, ağrısız kulak delinir. Ee, sanki ağrılı kulak delinmiyor, ağrıyan kulak delinmiyor gibi bir anlam çıkıyor. Neden? Çünkü orada ağrısız ifadesi yerinde kullanılmamıştır. Kulak ağrısız delinir demesi gerekiyor. Yani bu başlıkla alakalı bu örnek gelsin aklınıza değerli arkadaşlar. Orada ağrısız ifadesi delme eyleminin durumunu gösterir. Yoksa kulağın e, sıfatı değil. Bakın birkaç cümle inceleyelim. Diyor ki arkadaşıyla buluşup onu Hatay Caddesi'ndeki babasının evine kaçırdı. Şimdi ilk bakışta herhangi bir bozukluk görülmüyor. Fakat baktığınız zaman burada işte Hatay Caddesi'ndeki ifadesi sanki baba ismini niteliyor gibi duruyor. Yani adamın sanki bir Hatay Caddesi'nde babası var. Bir ne bileyim Bahriye Üçok'ta var. Bir Ordu Caddesi'nde babası var. Bu sefer Hatay Caddesi'ndekine gitmişler gibi, kaçırmışlar gibi bir anlam var. Oysa ki burada Hatay Caddesi'ndeki ifadesi yanlış yerde kullanılmış. Hatay Caddesi'ndeki ifadesinin şu evden öncesine gelmesi gerekiyor. Yani arkadaşıyla buluşup onu babasının Hatay Caddesi'ndeki evine kaçırdı olacak. Yani Hatay Caddesi'nde olan babası değil, babasının evi değerli arkadaşlar. O yüzden evden öncesine getirilecek Hatay Caddesi'ndeki ifadesi. Burada da yeni okula başlayan değil, şu yeni ifadesi arkadaşlar nerede olacak? Şurada. Başlamayı nitelemesi lazım. Yani okula yeni başlayan şeklinde olacak. Bir de çok sayıda ayakta durarak söyleşileri izleyen gençler vardı dediğimiz zaman burada çok sayıda sanki ayakta durmayı niteliyormuş gibi duruyor. Oysa ki çok sayıda ifadesi şurada gençlerden öncesinde söylenmesi gerekiyor. Çünkü çok sayıda dediği gençler, tabii çok sayıdayı buraya getirdiğimiz zaman lerleri de atmamız gerekecek. Tamlama yanlışlığına sebebiyet vermemek için. Alınan bu karar savaşta askerin daha çok ölmesine yol açtı. Daha çok ifadesi bakın burada ölmeyi niteliyor gibi duruyor. Fakat burada daha çok ifadesi askerden öncesine getirilmesi gerekiyor.
İki gün sonra telefonla geleceğini söyledi. Şimdi gelme işlemi mi telefonla gerçekleşiyor yoksa söyleme işlemi mi telefonla gerçekleşiyor? Bunun önüne geçebilmek için telefonla ifadesini şurada söylemeden öncesine getirmemiz gerekiyor. Yani iki gün sonra gele, e, geleceğini telefonla söyledi şeklinde düzelecek. Yorgun işten geldiğinden olmaz, işten yorgun geldiğinden olacak. Yani gelme eyleminden öncesine getirecek yorgun sözcüğü. Zorla alkol aldığı tespit edilen sürücülere para ve puan cezası uygulandı. Sanki adamı alkolü zorla aldırmışlar gibi bir anlam çıkıyor. Zorla ifadesi alkol almayı değil, tespit edilmeyi nitelemesi lazım. Yani şurada olacak. Alkol aldığı zorla tespit edilen olacak. Habersiz daireye gelen denmez, daireye habersiz gelen olacak. Yani habersiz ifadesi gelme eylemini e, nitelemesi, belirtmesi gerekiyor. Daireyi değil. Bu kanun dört yüz elliye karşı yüz oyla reddedildi. dört yüz elliye karşı yüz oyla reddedemezsiniz. Kabul edebilirsiniz. E, dolayısıyla şu yüz ile dört yüz ellinin yerinin değişmesi lazım. Yani yüze karşı dört yüz elli oyla reddedilebilir. İzinsiz binadan çıkılmayacak. Sanki izinsiz bina, izinli bina gibi bir şey ortaya çıkıyor. Fakat burada izinsiz ifadesinin e, çıkılmayacak ifadesinden öncesine getirilmesiyle bu anlatım bozukluğu giderilmiş olur. Yani sözcüğü anlam ve görevine uygun yerde kullanacağız. Yoksa anlatım bozukluğu ortaya çıkar. Diğer bir başlık deyim yanlışlıklarıdır. Deyim yanlışlığının iki mantığı var. Birincisi, her deyimin kendine göre bir anlamı vardır ve bu deyim anlamına uygun cümlede kullanılmalıdır. Aksi takdirde deyim yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu olur. Bu bir bu. İkincisi, deyimi oluşturan sözcükler mecazi sözcüklerdir. Mecaz anlamlı sözcüklerdir. E, bu mecaz anlamlı sözcüklerin yerine, deyimi oluşturan sözcüklerin yerine eş anlamlısı bile olsa başka bir sözcük kullanamazsınız. Kullandığınızda yine anlatım bozukluğu yapmış oluyorsunuz. Deyim yanlışlığından kaynaklanan, çünkü orijinalliği bozuluyor. Aynı anlamı veremeyebiliyor. Örneğin adamın henüz eceli dolmamıştı denmez. Çünkü eceli dolmamak ayrı bir deyimdir. Ee, burada eceli gelmemişti olması gerekiyor. Bakın, eceli gelmemişti olması lazım. Gelmemişti. Polisi gören hırsızın etekleri zil çaldı. Şimdi etekleri zil çalmak ne demektir? Sevinmek demektir. E şimdi polisi gören hırsız sevinir mi? Hayır. Burada deyim anlamına uygun cümlede kullanılmamış. Deyim yanlıştı. Burada etekleri tutuştu demesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Yanlış deyim kullanılmış oldu. Bir de Deyimi oluşturan sözcüğün birinin değiştirmesiyle alakalı. Örneğin ne diyor? Mesela diyor ki kör olası herif ocağımıza yemiş ağacı dikti. Şimdi bu deyimin orijinali nedir? Ocağa incir ağacı dikmektir. Ya hocam bizim orada incire yemiş diyorlar. Ben buna yemiş desem olur mu? Olmaz. Sen dersin ama anlatım bozukluğu yapmış olursun. Çünkü orijinali nedir? İncir ağacı dikmektir. Dolayısıyla senin de bu şekilde kullanman gerekiyor. Başka birkaç tanesine bakalım. Mesela velilerimiz geliyor, diyor ki hocam oğluma yardımcı olun. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Şimdi iyi bir şey e, diyor fakat yanlış deyim kullanıyor. Elinden geleni ardına koymamak ne demektir arkadaşlar? Tehdit. Negatif içerikli bir deyimdir. Fakat cümlenin anlamına uygun değildir. Aslında buradan elinden geleni yap demek istiyor. Yine bu sınavı kazanabilmek için bütün zorlukları gözden çıkardım diyor. Şimdi gözden çıkarmak ne demektir? Tamamen efendim onu e, silmek demektir. Mesela işte Luis Aragones Kazım'ı gözden çıkardı. Ne demek bu? Tamamen artık onu kafasından sildi demektir. Ama bu cümlenin anlamına uyuyor mu? Hayır. Burada nedir? Bütün zorlukları göze aldım demesi lazım. Yani göze almak deyiminin yerine gözden çıkarmak deyimi kullanılmış, yanlış. Ya diyor ki sen Ahmet'in sözlerini niçin kafaya, kafana koyuyorsun? Kafaya koymak ne demektir? Karar vermek, kararlı olmak demektir. Fakat bu cümlede kafaya takmak, niçin kafana takıyorsun demesi lazım. Yine değerli arkadaşlar yanlış deyim kullanılmış. Birkaç tane daha yapalım. Diyor ki ortalıktan el etek çekilince Tilki Selim işini yapmaya koyuldu. Ortalıktan el etek çekilmez, el ayak çekilir değerli arkadaşlar. Yani tenhalaşması demek. Ortalığın tenhalaşması, sakinleşmesi demek. El etek çekmek bir işten vazgeçmek, o işi bırakmak anlamına gelir. O da bu cümleye uymaz. Diyor ki o her işi çok iyi yapar, elinden hiçbir iş çıkmaz. Elinden hiçbir iş çıkmaz ne demek? Bir işe yaramaz demek. Ne demesi lazım burada? Elinden hiçbir iş kaçmaz demesi gerekiyor değerli arkadaşlar. Tabii bu başlığı bilebilmek için deyim bilgimizin de iyi olması gerekiyor değerli arkadaşlar. Bakın demiş ki bana seslenen ihtiyarın sözlerine kulak kabartmış, söylediklerini anlamaya çalışıyorum. Burada kulak kabartmak ne demektir? Gizlice dinlemek demektir. Bakın gizlice. Peki cümlenin anlamı buna uygun mu? Değil. Burada nedir? Kulak vermiş ya da kulak kesilmiş deyimlerinin kullanılması gerekir değerli arkadaşlar.
Düşünce ve mantık hatalarına bir bakalım. Genelde bazı fiiller sıralandığı zaman güçlü olanın, zor olanın, gelişmiş olanın önce söylenmesi gerekiyor. Aksi takdirde düşünce ve mantık hatası ortaya çıkar. Örneğin demiş ki yakacak mumumuz, gaz lambamız, hatta elektriğimiz yoktu diyor bakın. Mum, gaz lambası, elektrik düşünüldüğü zaman gelişmişlik derecesi olarak bunun tam tersi olması gerektiğinden dolayı burada bir mantık hatası var. Yani e, elektriğimiz, gaz lambamız, hatta mumumuz bile yoktu demesi lazım. İşte burada yiyecek ekmekleri, hatta yemekleri bile yoktu. Tam tersi olması lazım. O değil doğru dürüst konuşmayı, hikaye yazmayı bile beceremez. Hikaye yazmak doğru dürüst konuşmaktan daha zor olduğu için önce söylenmesi gerekiyor. Komşumuzun oğlu bırakın liseyi bitirmeyi, üniversiteyi bile kazanamadı. Üniversiteyi kazanmak liseyi bitirmekten daha zor olduğu için değerli arkadaşlar önce söylenmesi gerekiyor. Yani sıralama zordan kolaya olması lazım. Yani o bırakın efendim makarna yapmayı içli köfte bile yapamaz diyemeyiz. Çünkü içli köfte yapmak, değil mi? Makarna yapmaktan daha zor. Bir de dizilerde, filmlerde filan, sinemada filan görürüz. İşte ne diyor bakın, adamın önce kendisini sonra eşini öldürdüğü anlaşıldı. Yani <laughs> kendisini öldürdükten sonra eşini nasıl öldürmüş? Yine dediğimiz gibi düşünce ve mantık hatası olarak karşımıza çıkıyor bu örnekler. Cümlede anlam belirsizliği dediğimiz bir başlık var. Bu tam olarak anlatım bozukluğu sayılmaz. Bunun özel soru tipi var. Ee, işte bir cümleyi verip bu cümlede anlam belirsizliği vardır, sebebi nedir diyebilir. Bu cümledeki anlam belirsizliğini gidermek için aşağıdaki hangisi yapılabilir filan diyebilir. Ee, anlam belirsizliğinin e, üç sebebi var. Birincisi tamlayan durumundaki şahıs zamirinin yazılmaması. Şimdi bakın demiş ki geldiğini pencereden gördüm. Burada anlatım bozukluğu yoktur fakat bir belirsizlik vardır. Neden? Gelen kişi noktasında belirsizlik vardır. Yani onun geldiğini pencereden gördün mü, senin geldiğini mi? Yani onun ve senin arkadaşlar şahıs zamirleri burada yazılmadığı zaman ikisi de anlaşılabildiğinden dolayı bir belirsizlik söz konusu olabilir. Bakın onun kardeşine mi, senin kardeşine mi? Değerli eşyaları senin aldığını gören olmuş mu, onun aldığını gören olmuş mu? Bakın hep senin, onun e, ifadesi değerli arkadaşlar belirsizliğe yol açar. Yani şahıs zamiri yazılmadığı zaman bazı örneklerde, bazı cümlelerde belirsizlik söz konusu olabilir. İkincisi noktalama eksikliği de belirsizliğe yol açar. Nasıl hocam? Şöyle ki örneğin işte ciddi bir rakip oldu diyelim ki yüklem ciddi rakip olan ne, işte o gizli özne.
Neye rakip oldu? Televizyon, sinema ve tiyatroya dolaylı tümleç mi? Yoksa ciddi rakip olduğu yüklem, ciddi rakip olan ne? Televizyon, özne, şu dolaylı tümleç mi? Yani burada özne acaba televizyon mu? Yoksa o dediğimiz işte gazete, dergi filan mı? Yani özne noktasında bir belirsizlik var. Bu belirsizliği gidermek için televizyondan sonra virgül değil noktalı virgül getirmemiz gerekir ki televizyon özne olabilsin. Çocuk ayakkabılarını kendine ait dolaba koydu. Yani şu bir virgül getirdiğimiz zaman çocuktan sonra tamlama olmadığını, öznenin çocuk olduğunu anlıyoruz. İşte küçük ağacın etrafında oynuyor. Küçük ağaç mı yoksa küçük adam, çocuk ağacın etrafında oynuyor mu? Genç saçlarına ak düşmemiş. Bakın gençten sonra virgül getirirseniz belirsizlik giderilmiş olur. Arkadaşının yüreğindeki acıyı hafifleteceğine inanıyordu. Şimdi e, arkadaşından sonra virgül getirdiğiniz zaman bakın farklı bir anlam ortaya çıkmış oluyor. Okul müdürünün sorunlarıyla ilgilenmesi öğrencileri memnun etti. Yani sorunlar okul müdürüne mi ait yoksa okul müdürü başkası öğrencilerin sorunlarıyla mı ilgileniyor? Müdürden sonra virgül getirdiğiniz zaman anlam değişiyor. Karşımıza duran özürlü doktora ters ters baktı. Bakın şu haliyle sanki doktor özürlüymüş gibi duruyor. Fakat özürlüden sonra biz virgül getirdiğimizde belirsizlik ortadan kalkmış oluyor. Doktoru da özürlü olmaktan kurtarmış oluyoruz. Taksitlerinizi en son ayın yirmisinde ödeyebilirsiniz. Bakın ne anlamlar çıkıyor burada. Bir en son ay Aralık. Aralığın yirmisinde mi? Yoksa son olarak herhangi bir ayın yirmisinde mi? Yani şu en sondan sonra virgül getirirseniz bakın anlam değişiyor. Kadın hastanın kulağına bir şey fısıldadı. Kadından sonra virgül getirirseniz yine anlam değişiyor değerli arkadaşlar. Bunlar belirsizlik, bozukluk değil. Karşılaştırma yanlışlarına bir bakalım. Bu da belirsizlik söz konusu cümlelerde. Balık tutmayı babamdan çok seviyorum. Burada neyin karşılaştırıldığı belli değil. Yani balık tutma işini ben babama tercih mi ediyorum? Yoksa balık tutma işini babamla kendimi karşılaştırıyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Yani balık tutma işini sevme noktasında kendim ve babamı mı karşılaştırıyorum? Yoksa balık tutma bir tarafta, bir tarafta da babam var. Ben balık tutmayı babama mı tercih ediyorum? Neyin karşılaştırıldığı belli değil. Bakın komşumuz politikayla karısından çok ilgileniyor. Yani bir yanda politika var, bir yanda komşumuzun karısı var. Komşumuz politikayı karısına mı tercih ediyor? Yoksa politika ile ilgilenme konusunda kendisini ve karısını mı karşılaştırıyor?
Bu işi ben senden daha fazla düşünüyorum. Yani bir iş söz konusu. Düşün, o işi düşünme noktasında ben ve seni mi karşılaştırıyor? Yoksa ben bir yandan bir iş var, bir yandan sen varsın. Ben işi senden daha fazla mı düşünüyorum? Yani neyin karşılaştırıldığı belli olmadığı zaman da karşılaştırma noktası belirsizlik söz konusu olmuş oluyor. Dolayısıyla orada da bir anlam belirsizliği ortaya çıkmış oluyor değerli arkadaşlar.